Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Salı, hemen gündemden öne çıkan gelişmelere geçiyorum. İran'ın Katar'daki Amerikan üssüne düzenlediği füze saldırısı dünya basınında geniş yankı buldu. İran yetkilileri Katar'a bilgi vererek bu saldırıyı gerçekleştirdiklerini ve bunun sadece sembolik bir tepki olduğunu açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, saldırıda can kaybı olmadığını belirtirken barış çağrılarını yineledi. Ancak bölgedeki gerilimin yükselmesi uluslararası camiada endişe yaratmayı sürdürüyor. İsrail ve İran arasında son dönemde artan çatışmalara ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, iki ülke arasında ateşkes anlaşmasına varıldığını açıkladı. Trump, bu ateşkesin sadece birkaç saat içinde yürürlüğe gireceğini duyurdu. Ancak İsrail cephesinden henüz resmi bir açıklama yapılmış değil. Sakız Adası'ndan üzücü haberler geldi. Adada başlayan yangınlar kontrol altına alınmaya çalışılıyor ancak şiddetli rüzgar ekiplerin işini oldukça zorlaştırıyor. Adada olağanüstü hal ilan edilmiş durumda. Bölge, sakız üretimi açısından büyük bir öneme sahip ve yangın sonrası ekonomik etkilerin ciddi olabileceği ifade ediliyor. Tahoe Gölü'nden gelen bir haber ise karşı karşıya kaldığımız doğal afetlerin insanlar üzerindeki etkisini bir kez daha gözler önüne seriyor. Bölgedeki şiddetli fırtına sırasında alabora olan bir teknede yedi kişi hayatını kaybetti, bir kişi ise hala kayıp. Dalgıç ekipleri kayıp kişiyi bulmak için yoğun bir şekilde arama çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye gündemine dönecek olursak, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli sağlık sorunları nedeniyle aylardır yapamadığı grup toplantısını bu hafta gerçekleştirecek. Bahçeli'nin konuşması merakla bekleniyor ve siyasi gündemin önemli başlıklarından biri olması bekleniyor. Son olarak bilim dünyasından dikkat çeken bir gelişmeyi aktaralım. Vera C. Rubin gözlemevi tarafından elde edilen teleskop görüntüleri evrene dair anlayışımızı dönüştürmeyi vaat ediyor. Uzmanlar bu güçlü teleskobun güneş sistemimizde dokuzuncu bir gezegen varsa bir yıl içinde tespit edebileceğini belirtiyor. Gözlemevinin bu çalışmaları bilim dünyasında büyük heyecan yaratmış durumda. Sevgili dinleyicilerimiz, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Ben Demeç, bir sonraki bültende buluşmak üzere, hoşça kalın.
Fason Radyo.